Merhaba sevgili gençler. Ülkemiz ve tüm dünya alışık olmadığımız çok ciddi günlerden geçiyor. Çin'in Wuhan kentinde 2019 yılının Aralık ayında ortaya çıkan yeni koronavirüs tüm dünyaya yayılmış ve bazı ülkelerde de çok ciddi ölümlere neden olmuş ve olmaktadır. Yeni koronavirüs kaynaklı hastalığa Dünya Sağlık Örgütü 11 Şubat'ta COVID-19 adını vermiştir. Yeni tip koronavirüs ciddi solunum yolu enfeksiyonlarına neden olmaktadır. Bu virüs bazı hayvanlarda bulunmakta ve bu hayvanlardan da insanlara geçmektedir. Henüz insanlara nasıl bulaştığı tam olarak bilinmese de Çin'in Wuhan kentinde bulunan vahşi hayvan pazarından geçtiği görüşü ağırlık kazanmaktadır. Bazı çevreler ise biyopolitik savaş veya biyolojik savaş malzemesi olarak insanlar tarafından üretildiğine inanmaktadırlar. Ancak şimdiye kadar bu görüşü destekleyen herhangi bir veri mevcut değildir. Yeni koronavirüs insandan insana kolay ve hızlı yayıldığından Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak ilan edilmiştir. Pandemi, dünyada çok geniş bir alanda yayılan ve etkisini gösteren salgın hastalıklara verilen genel bir addır. Veba, kolera, tifo, domuz gribi de daha önce görülmüş pandemilerdendir. Sevgili öğrenciler, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Sağlık Bakanımızın olağanüstü gayretleriyle COVID-19 pandemisine karşı alınan tedbirler her türlü tebrike ve takdire şayandır. Tüm dünyada hızla yayılış gösteren yeni koronavirüs pandemisine karşı bilim insanlarının ve idarecilerimizin tavsiye ettiği tedbirlere azami derecede uyacağınızdan şüphem yoktur. İsterseniz koronavirüsle ilgili bazı biyolojik özellikleri inceleyelim. Bu sayede eminim nasıl tedbir almamız gerektiğini de daha iyi anlamış olacağız. Değerli gençler, bilindiği gibi tüm canlıların en temel ortak özellikleri şunlardır. Üreme, büyüme, hareket etme, ihtiyacı olan molekülleri sentezleme, beslenme, enerji üretme ve harcama. İşte koronavirüsler diğer tüm virüsler gibi bu saydığımız canlılık özelliklerinden hiçbirini kendi başlarına gerçekleştiremeyen yaratıklardır. Bir hücreden ve bakteriden çok daha küçüktürler ve aslında canlı değildirler. Ancak bir canlıda, yani hücrede canlılık özelliği kazanan garip yaratıklardır.
Virüsler canlı harici canlılık özelliği bile gösteremezken canlıya girince genelde diğer tüm canlılardan daha fazla ürerler. Şimdi biraz önce saydığımız canlılık özelliklerini tek tek inceleyelim ve koronavirüs salgınında suçlunun kim olduğuna ve ne yapılması gerektiğine birlikte karar verelim. Evde kalmanın, sosyal izolasyonun ve hijyen kurallarının ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlayalım. Koronavirüsler canlı harici üreyemezler ve çoğalamazlar. Ancak bir hücre içinde üreyebilirler ve çoğalabilirler. Virüs taşıyan bir insan aslında virüsün milyonlarca, hatta milyarlarca üremesine vesile oluyor. Koronavirüs insan sayesinde bu kadar yayıldı ve çoğaldı. O halde koronavirüsten korunmanın yolu onu vücudumuza almamak ve kendi başına bırakmaktır. O zaman üreyemez ve ölürler. Dışarıda üreme özelliği bile olmayan, hastalık yapan böyle bir yaratığı kendi vücudumuza ve hücrelerimize alıp üretmeyelim. Mümkün olduğunca evimizden çıkmayıp evde kalalım. Koronavirüsler kendi başına büyüyemezler. Yani canlı harici yüzeylerde belli zaman sonra ölürler. Ancak bir canlının hücresine girince büyüyüp gelişebilirler. O halde virüsleri büyütmemenin yolu virüsten veya virüs ile enfekte olmuş bir kişiden uzak durmaktır. Bunun da en kolay yolu evde kalmak, evden mümkün olduğunca çıkmamaktır. Koronavirüsler kendi başlarına hareket edemezler. O halde tüm dünyaya bu kadar kısa zamanda nasıl yayıldılar? Elbette insanlar vasıtası ile tüm dünyaya yayıldılar. Bundan dolayı koronavirüslerin tüm dünyaya yayılmasından ve bunca insanın ölmesinden elbette insan sorumludur. O halde evde kalmaya azami gayret etmeliyiz. Hareket edemeyen bir mahluka hareket özelliği kazandırmamalıyız. Koronavirüsler ihtiyacı olan molekülleri kendi başına sentezleyemezler. Onun için canlı harici yaşayamazlar. Ancak bir canlı vücudunda ihtiyacı olan molekülleri sentezleyebilirler. O halde böylesine ölümcül bir virüsü vücudumuza alıp ihtiyacı olan moleküllerin sentezlenmesine müsaade etmeyelim. Evde kalalım, sosyal izolasyon kurallarına dikkat edelim.
Virüsler canlı harici beslenemezler. Bir canlı hücresine girerlerse beslenebilirler ve hayatta kalabilirler. O halde koronavirüslerin bize bulaşmasına, bizim vücudumuzda beslenmesine ve hayatta kalmasına müsaade etmeyelim. Bundan dolayı da bir süre evde kalalım. Virüslerin hayatta kalmaları için enerjiye ihtiyaçları vardır. İhtiyaçları olan enerjiyi de girdiği canlı hücre vasıtası ile elde ederler. Canlı harici enerji üretemez ve ölürler. O halde virüsleri vücudumuza alıp onların bizim enerjimizi kullanarak hayatta kalmalarına müsaade etmeyelim. Evde kalarak hem sağlıklı kalalım hem de virüslerin ölmesine vesile olalım. Değerli gençler, koronavirüsler 80-160 nanometre arasındadırlar. 1 nanometre, metrenin milyarda biri, milimetrenin milyonda biri olduğu göz önüne alınırsa koronavirüslerin ne kadar küçük oldukları anlaşılır. İşte bu kadar küçük bir yaratığın tüm dünyaya ne kadar korku saldığını ve dünyayı ne hale getirdiğini görüyorsunuz. Tüm insanları eve hapsedecek kadar bir korkuyu başka hangi yaratık verebilir? Böylesine dünya ekonomisine bir zararı hangi savaş veya olay verebilir? Evet, koronavirüsler çok küçüktürler, gözle görülmezler. Belki de görmediğimiz için hafife alıyor ve rahat oluyoruz. Mikroskop ile bakarsak koronavirüsleri görebilir, yaptığı yıkıma bakarsak önemini anlayabiliriz. Virüsleri görmüyorum diye inanmayanlardan ve bunca ölümlere rağmen önem vermeyenlerden uzak duralım, evde kalalım. Kıymetli gençler, yeni koronavirüsler laboratuvarda üretilmiş olabilir mi? Evet, olabilir. Lakin virüsü laboratuvarda üretmek demek, canlının yapısındaki elementleri kullanarak yoktan virüs üretmek demek değildir. Virüsü laboratuvarda üretmek demek, zaten var olan bir virüsün yapısını değiştirmek, yani genetik yazılımını değiştirmek demektir. Yoksa insanlar var olan elementleri kullanarak ne virüsleri ne de herhangi bir canlıyı yapabilirler. İnsan var olan elementleri kullanarak bir virüsü yoktan yapamayacağı gibi bir virüs topraktaki var olan elementlerden de tesadüfen meydana gelemez.
Biyolojinin en temel kurallarından birisi şudur. Canlı, canlıdan meydana gelir. Cansızlardan kendi başına canlı olamaz. Aziz gençler, bir virüs mutasyona uğrayınca ne kadar değişir? Bir bakteri veya başka bir hayvan olabilir mi? Bir virüs mutasyona uğrayınca farklı bir virüs olur. Genetik yapısı ve enfeksiyon özelliği değişir. Ancak bu değişimden virüs harici başka bir canlı olamaz. Mutasyona uğrayan bir virüs yine virüs alemi içinde kalır. Yani mutasyona uğrayan bir virüsten hiçbir zaman bir bakteri veya başka bir canlı meydana gelemez. Bu tür bir değişimin doğada örneğine rastlanmadığı gibi bilimde böylesine bir başkalaşımın varlığına şahit olmamıştır. Kısaca virüsler mutasyona uğrayarak canlılık özelliği kazanamazlar, bakteri veya başka bir canlıya dönüşemezler. Her mutasyona uğrayan yeni virüs ataları gibi ancak bir canlı hücrede canlılık özelliği gösterebilirler. Değerli arkadaşlar, yeni koronavirüs neden herkesi hasta etmiyor? Neden herkesi öldürmüyor? Arkadaşlar, bir insanın hasta olması 3 tane faktöre bağlıdır. Birincisi, hastalık yapan etkendir. Mesela yeni koronavirüs. İkincisi, insanın savunma sisteminin etkinliğidir. Her insanın savunma gücü farklı olduğundan COVID-19'a yakalanma, hastalığın seyri ve ölüm durumu da insandan insana değişiyor. Yaşlı insanların savunma sistemleri genelde gençlere göre daha zayıf olduğundan COVID-19 genelde yaşlılarda öldürücü oluyor. Bir insanın hasta olmasına sebep olan üçüncü faktör ise strestir. Canlının hasta olmasında stres karesi ile orantılı olarak etkilidir. Yani bir insanın hasta olmasında stres en önemli faktördür. Canlılarda hastalıklar önemli bir stres faktörüdür. Bundan dolayı hem yaşlı hem de başka hastalıkları olan insanların COVID-19'a yakalanma ve ölme oranları da artmaktadır. İşte COVID-19 pandemisinde genelde yaşlıların ölmesi bundan dolayıdır. Yani yaşlı insanların hem savunma sistemlerinin zayıflığı hem de başka hastalıklarının olması COVID-19'a yakalanma ve ölüm oranlarını arttırmaktadır.
Sevgili gençler, siz hasta olmayabilirsiniz. Yeni koronavirüsü taşıdığınızın farkında da olmayabilirsiniz. Ancak evinizde anneniz, babanız veya diğer büyükler varsa onların hatırı için dikkatli olmalısınız. Belki de onların COVID-19 hastası olmasına, hatta ölümlerine de sebep olabilirsiniz. Kim annesinin veya babasının, dedesinin veya ninesinin ölümüne sebep olmak ister? Elbette hiçbiriniz istemezsiniz. O halde dikkatli olalım. Bizi hasta etmese de vücudumuzda taşıdığımız ve evimize getirdiğimiz koronavirüsler o çok sevdiğimiz büyüklerimizi enfekte edebilir ve belki de ölümlerine sebep olabilir. Aman dikkat! Değerli gençler, COVID-19 hastalığının tedavisi var mıdır? COVID-19 hastalığını tam tedavi eden bir ilaç şimdilik maalesef yoktur. Şu ana kadar yeni koronavirüs için geliştirilen bir aşı da yoktur. En iyi tedavi yöntemi virüsü vücudumuza almamaktır. Bunun için hijyen ve sosyal izolasyon kurallarına azami dikkat etmeliyiz. Yani bir süre evde kalmalıyız. Sevgili gençler, şu iki husustan kaçınmanız gerektiğine inanıyorum. Birinci husus, panik ve korkuya kapılmayalım. Ümitsizliğe düşmeyelim. Sadece ve sadece tedbirlere riayet edelim. Sizler gerekli tedbirlere riayet etmekle aslında ey Rabbimiz bizi ve milletimizi bu bela ve musibetten koru demiş oluyorsunuz. Tedbire riayet etmemekle de aslında bela ve musibetleri talep etmiş oluyorsunuz. İkinci önemli husus ise aşırı vurdum duymazlık göstermeyelim, duyarlı olalım. Bir başkasına virüs bulaştırmanın kul hakkı olduğunu unutmayalım. Bilmeden belki de binlerce insanın hasta olmasına, hatta ölmesine vesile olabiliriz. Bu ise önemli bir vebal ve günahtır. Bu büyük vebal ve günahtan ise ancak tedbirlere riayet ederek sakınabiliriz. Geçici bir süre evde kalmanın virüsten korunmak için en iyi yöntem olduğunu unutmayalım.
Sevgili gençler, sizlerin evde kalması ülkemizin koronavirüs pandemisini daha kolay atlatmasına vesile olacaktır. Sizler evde kalsın diye biz de uzaktan eğitim ile ilgili tüm tedbirleri aldık. Gezip tatil yapasınız diye değil. Biliyorum siz gençler için bu çok zor, ancak buna mecburuz. Siz yeter ki evde kalın, evinizde üniversitemizin ana sayfasından derslerinizi takip edin. Bol bol okuyun. İnşallah bu bela ve musibeti hep birlikte atlatır, Kütahya sokaklarında, üniversite kampüsümüzde buluşur, dersliklerimizde, laboratuvarlarımızda, atölyelerimizde göz göze gelerek, sorular sorarak dersler yapar ve açıklarımızı telafi ederiz. Hepinize en kalbi duygularımla selam eder, devletimize ve milletimize tedbirlere riayet ederek katkı sağlamanızı istirham ederim. Sevgili öğrencilerim, evde kalın, sağlıklı kalın.